Merhaba, DahaFit'in YouTube kanalına hoş geldin. Bugün katlanır Reformer Pro yirmi beş üzerinde Arm Circle yani kol çevirme hareketi yapacağız. Ben bu egzersiz için iki yay kullandım. Mavi yay ve sarı yay tercih ettim. Ama sen kendi gücüne göre, kendi dayanıklılığına göre yayı artırabilir ya da düşürebilirsin. Harekete her zamanki gibi destek alarak başlıyorum. Önce yan, sonra sırt üstü uzandım. Rahat bir konum aldım. Karnımı aktifleştirerek sağ dizimi kaldırdım. Tabletop pozisyonunu aldım. Sonra kontrollü bir şekilde sol dizimi kaldırdım. Bir yumruk genişliğinde boşluk bıraktım. Elciklerimi alıyorum. Elcikler içerideki küçük olan kemerdir. Diğerini de aldım. Harekete her zaman kontrollü başlamalısın. Taşıyıcıyı biraz geriye doğru iterek kollarımı aktif hale getirdim. Benim başlangıç noktam burası. Burada omuzlarım rahat, yüzüm rahat, karnım aktif, sırtım tamamen taşıyıcıya baskı uyguluyor. Ayaklarımı düşürmüyorum. Ayaklarım, bacaklarım da aktif. Bütün bacak kaslarımı kullandım. Derin nefes aldım. Verdiğim nefesle birlikte kollarımın taşıyıcıya doğru, öne doğru uzadığını hissediyorum. Ve tekrar başlangıç noktama geri dönüyorum. Aldım nefes, uzadım ve başlangıç noktama geri döndüm. Lütfen hareketi hızlı yapma. Kontrolünü kaybetme, karın kaslarını hisset. Bel boşluğu bırakmadığından emin ol. Tekrar derin nefes aldım. Verdiğim nefesle uzadım ve geri döndüm. Bu hareketi beş tekrar şeklinde yapabilirsin. Ve geri döndüm. Şimdi tekrar başlangıç noktamdayım ama taşıyıcıyı bırakmıyorum. Hala aktif. Aldım nefes. Nefesimi verirken kollarımı yana açıp kontrollü bir şekilde yine öne doğru uzanıp evime geri dönüyorum. Bu harekette beş tekrar yapalım. Başlangıç noktana dön. Ayaklarını kontrol et. Dizlerin düşmesin. Kürek kemiklerini hisset. Burada omuz stabilizasyonunu sağla. Kollarını yana doğru açarken taşıyıcının hareket etmediğinden emin ol. Son bir tekrar daha yaptım. Nefesimi verirken uzadım ve evime geri döndüm. Şimdi tersi yönünde yapacağız. Önce kollarımı öne doğru uzatıyorum.
Yana açtım ve birleştirirken taşıyıcıyı hareket ettirmiyorum. Stabilizasyonu koruyorum orada. Verdiğim nefesle birleştim. Başlangıç noktamda nefes aldım, nefesimi verdim. Tekrar ver nefesini ve son kez. Güzel. Şimdi dirseklerimi hafif bükerek bel boşluğumun yanına yerleştirdim. Aldım nefes ve öne doğru uzadım. Yine bunu da beş tekrar yapalım ama dilersen on tekrar da yapabilirsin. Arka kolu çok güzel çalıştıran bir hareket. Triceps press de deriz. Uzadım. İyice uzadığından emin ol. Yine aynı şekilde ayaklarının düşmediğinden ve karnının aktif olduğundan emin ol. Al nefes, son kez uza. Ver nefesi. Ayaklarını teker teker uzat. Elciklerimi taktım yerine. Yorulduğum için birkaç nefes burada dinlenmek istiyorum. Ellerimi diyaframın üzerine koydum. Gözlerimi kapattım. Derin nefes aldığımda önce diyaframımı, sonra göğüs kafesimin yanlara doğru açıldığını hissediyorum. Ve nefesimi verdiğimde her şeyin tekrar içeriye toplandığını. Tekrar derin nefes al. Arm Circle serisi bu kadar. Derslerimizin devamının gelmesini istiyorsan abone olmayı ve yorum yapmayı unutma. Sevgilerle.